Merhaba, ben Türkiye'de avukatım ama şu an Almanya'da yaşıyorum. Burada yaşayan birçok kişinin Türkiye'de kalan miras işleriyle uğraştığını biliyorum. Bu videoda en çok sorulan sorulardan birini anlatacağım. Türkiye'de miras işleri nasıl yapılır? Öncelikle veraset ilamı yani mirasçılık belgesi almanız gerekiyor. Bunu Türkiye'deki Sulh Hukuk Mahkemesi'nden ya da noterden alabilirsiniz. Eğer Almanya'daysanız Türk Konsolosluğu aracılığıyla vekalet vererek de işlemleri başlatabilirsiniz. Sonrasında miras kalan mallar, ev, arsa, banka hesabı, tüm bunlar tespit edilir ve mirasçılar arasında paylaştırılır. Ama bazen işler bu kadar basit ilerlemiyor. İtiraz, anlaşmazlık, saklı pay gibi durumlar süreci uzatabiliyor. Eğer Türkiye'de kalan mirasla ilgili kafanı karıştıran bir durum varsa muhakkak uzman desteği almanı öneririm. Takip et çünkü haklarını bilmek güçlenmektir.